Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle parakende sütçülükte dikkat edilmesi gereken hususlar, şöyle otlayan ineklerimiz varken biraz konuşalım istedim. Şimdi arkadaşlar, ee, şu anki durumda parakende sütçülük yapmak isteyen ee, bir grup bulunmakta. Bu grupta şöyle söyleyeyim sizlere, parakende sütçülük evet para kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Fakat dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Ve bu hususlar çerçevesinde nasıl paralar kazanılıyor? Şimdi sizlere onları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Artvin'de yaşıyorum. Artık doğa yavaş yavaş yeşillenmeye başladı ve hayvanlarımızı dışarı çıkartıyoruz. E, bu dışarı çıkartmamın temel e, nedenlerinden biri şu. Hayvanlarıma e, süt aromalarını artırmak. Nasıl süt aromalarını artırıyorum? Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben mısır silajı kullanmıyorum. Parakende sütçülük yapanlar arasında kullananlar da var. Ben de bazı yıllarda kullandım. Kullanmayı yine düşünüyorum. Ama şu anlık bu sene e, elde olan imkanlardan kaynaklı kullanmadım. Şimdi sizlere ben olayı şöyle anlatayım. Sizin bir parakende sütçülük yapacaksınız. Kendi bir bölgeniz var. Tanıdığınız üç beş dostunuz var ve bu işe başlamak istiyorsunuz. İlk önce olarak, e, ilk öncelikli olarak şunu düşünmek ister, yani düşünmenizi isterim. Potansiyeliniz ne? Ne kadar insana bu ürünü satabilirsiniz? Veya e, bu sütü işleyip satabilecek misiniz? Yoksa direkt e, hazır paketlenmiş halinde mi satacaksınız? Şimdi arkadaşlar, eğer ki çevrenizde on on beş kişilik bir dost çevreniz var. İşte ilk önce bu dostlara satıp ondan sonra ilerletmek istiyorsunuz. Böyle bir düşünceniz var. Buradaki ilk yapmak istediğiniz ya da yapmanız gereken şeyi söyleyeyim sizlere. Verim artırmak arkadaşlar. Verimi nasıl artırırız? Şimdi şu şekilde arkadaşlar. Sattığınız süt, örnek veriyorum bir Holstein süt. Litre bazında daha çok. Fakat e, yağ olarak o kadar fazla değil. E, bu da haliyle müşterilerinizin dikkatini çekiyor. E, bunu nasıl dengeleyebiliriz? Arkadaşlar şimdi mesela şöyle benim sürüme doğru bakalım. Bakın arkadaşlar, ırkları görebiliyor musunuz? İşte şurada e, montofon simental melezi var. Şurada montofon var. Şurada simentalim var. Şurada bir şarole melezim var. Hemen şurada bir jerseyim var. Ve gerisi montoflardan oluşuyor. Montofu tercih etme sebebim benim yoğunluk olarak şuydu. Bu coğrafyaya aşırı derecede adapte olmuş bir ırk. Ve benim bu rahatlığım var. Burada dikkat etmeniz gereken husus dediğim gibi sürünüzü melez tutmak. Ha, saf da tutabilirsiniz. Kendi bölgenizde saf simental de yapabilirsiniz. Ee, ama ben melez tutmayı tercih ediyorum. Çünkü arkadaşlar birinin açığını farklı bir hayvanım kapatabiliyor. Şimdi nasıl birinin açığını farklı bir hayvanım kapatabiliyor? Hemen sizlere şöyle söyleyeyim. Simental litre olarak yüksek bir hayvan. Montofon da litre olarak yüksek bir hayvan. Aralarındaki protein dengesizliğini göz önünde bulundurabiliyoruz. E bu da ne yapıyor? Az önceki anlattığım gibi sizin mesela örnek veriyorum on kişilik bir müşteri kitleniz var. İşte samimi olduğunuz bir grup var. Bu grubun ağız tadını sürekli sabit tutabiliyorsunuz ve sizin sütünüzün aromasında çevrenizdeki herhangi birinin sütünün aroması olmuyor.
Hemen bunu da şöyle açıklayabilirim size. E, siz kendi bölgenizdesiniz. Bursa'dasınız, işte Karadeniz'in bir kısmındasınız, İç Anadolu'dasınız veya Güneydoğu Anadolu gibi bölgelerdesiniz. Saf jersey yapmayı planladınız. Evet, sürünüzün yağ oranı ciddi miktarda artmış olacak. Fakat tek kazanç kaynağınızı yağ oranına hazırlamış olacaksınız. Ve süt yağınız e, arttı, süt proteininiz arttı, verimliliğiniz arttı. Fakat bir taraftan da buzağlardan kesinlikle para kazanamadınız. Hayvanlarınız çok hassaslaştı. Mecburiyetten üç sağım yapmak zorundasınız. Bakın arkadaşlar, bunu sizlere söylüyorum. üç sağım ya da işte e, süt hayvancılığını genel olarak baz alırsak çok zahmetli bir iştir. Yani öyle ya ben iki tane hayvan alayım, işte o iki hayvanla böyle işleri devam ettireyim. İşte e, o iki hayvanın sütleri olsun, işte jerseyim hiç hastalanmayacak, simentalim hiç hastalanmayacak. Arkadaşlar hastalanacak. Yani e, biliyorsunuz e, hem zooteknistim hem veteriner teknikerliyim, hem de belli bir süre sahada çalıştım. Birçoğunuza, belki de beni izleyenlerin birçoğuna danışmanlık yaptım. E, bu bir gerçek değil arkadaşlar. Yani sürünüzün e, illaki hasta olan hayvanlarınız olacak, verimsiz olan hayvanlarınız olacak, verimden düşen hayvanlarınız olacak. Ya da sütün hiç para etmediği, ham maddenin çok pahalı olduğu dönemler olacak. İşte burada neden para kazanacaksınız? Arkadaşlar burada buzağdan para kazanacaksınız. Neden burada buzağdan para kazanacağınızı söylüyorum. Eğer ki sizin iki tane, üç tane hayvanınız varsa arkadaşlar damızlık satma ihtimaliniz çok düşüyor. Fakat etçi ırklar ya da işte damızlığa gidebilecek ırkların tercihi her zaman az hayvanla daha iyi oluyor. Yine sizlere şöyle göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar. Sürüm melez. Ee, şurada iki tane tosun, tosun danam var. Bir tane de şurada var. Şimdi arkadaşlar sizlere şöyle söyleyeyim. Bakın simental melezi, simental melezi ve şöyle deneme amaçlı e, şurada bir limuzin melezi tosun buzağı var. Bu melezlemeyi neden yapıyorum? Arkadaşlar bunlar benim bozuk param. Ülke ekonomisinde ben günlük para kazanıyorum. Benim cüzdanımda günlük para olur ve evi geçindirmem gerekiyor gibi düşünmem gerekirse günlük bir kazançla evi geçindiriyorum. Şimdi buradaki danalar bana nerede yarıyor? Arkadaşlar ot alacağım zamanda, yem alacağım zamanda, herhangi bir durumda birikimimi yapamamış veya elimde param yoksa direkt bozuk para gibi bunları çıkartıp yerine yeni hayvan sokabiliyorum arkadaşlar. E bu yeni hayvanı e, sokmak veya ot almak emin olun sizler için çok avantajlı bir seçenek olacaktır. Yani bundan kaynaklı jersey yapmaktansa sürünüzü karışık yapıp içerisine birkaç tane jersey koyduğunuzda sütünün aroması e, piyasada bulunamaz bir süt haline gelecek. Şimdi nasıl olacak diye şöyle anlatayım. Jersey'sem yağlı olur, işte simentalsem şöyle olur, montofsam şöyle olur. Fakat sürüm karışıksa bunların hepsi olur. Ve ben e, bu işi yaparken, perakende sütçülüğü yaparken şunu fark ettim. Hitap ettiğimiz kitle genelde çocuklar. E, neden çocuklar diyorum? Çünkü e, işte bir çocuk var, doğal süt içirmek istiyor ailesi. Bu yüzden bizde çalışıyor. E, doğal süt Ve çocuklarımız e, bu sütlerle büyüyor. E, çocuklarımızın tercih etmesinde de şöyle bir etmen ya da şöyle kötü bir tarafı oluyor. Çocuklarımızın damak tadı çok hassas oluyor arkadaşlar. Sütte en küçük bir değişiklikte, yaptığınız ham maddeyi değişiklikte çocuklar direkt anlayabiliyor. E, büyük insanlar gibi değiller. E, burada da neyi devreye sokuyorum ben diye soracak olursanız, burada da arkadaşlar ben kendi yapay meralarımı sokuyorum. Bakın mesela buralar benim yapay meralarım. İşte hayvanlarım otluyor, şu çevre benim yapay meram. Hani böyle yukarı doğru çıkan elli dönümlük bir yapay meram var. Hayvanlarım genel olarak bu yapay merada dolaştırıyorum. Yapay merada otarıyorum. Sürekli yeşil ot otlamasını sağlıyorum. Peki bunun bana nasıl bir kazancı oluyor? Şöyle bir kazancı oluyor. Damak tadı çok e, alışmış olan çocuklar e, hayvanlarımın da melez olmasıyla kaynaklı piyasada benim sütümün e, benzerini bulamıyor. Doğru mudur? Doğrudur. E ben buna ne artı katmalıyım? Sütün hijyenimi artırmalıyım. Sağım makinemi temiz tutmalıyım. Sağım süremi ona göre ayarlamalıyım. Hayvanlarımı hastalıktan korumalıyım. Ve sütümün aromasını artırmalıyım. Sütün aromasını nasıl artırırız? Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yeşilde hayvanlarınızı otlarken. Yeşilde hayvanlarınızı otarmak karlı mı? Bir nebze karlı. Fakat e, bana buradaki en büyük karı şu oluyor. Potansiyel müşterime hitap edebilmek. Yani insanların dikkatini çekip insanlara bu sütü verebilmek ve arkadaşlar aslında sütü vermek önemli değil. Herkes beş altı bidon sütü herkese satabilir. Yani bugün siz elinize on bidon sütü alsanız, arabanızın bagajına koysanız, çıksanız, e, site site dolaşsanız, sütüm var deseniz, bagajı açsanız illaki satarsınız. Buradaki önemli olan asıl temel büyük husus şudur ki hayvanlarınızın sütünü insanlar tüketirken bir dahaki sefer yine sizi tercih etmeleri arkadaşlar. Sütçülerde e, şöyle bir, yani şu anki bugünün Türkiye'sinde çok ciddi bir rekabetimiz var. Bu rekabet de sürekli artıyor. İnsanlar sürekli perakende sütçülüğe giriyor. Fakat ben elimdeki sütü verdiğim insanı tutabilirsem e, ben kapasitemi artırmaya ilerleyebilirim. Ve kapasitemi artırırken de şöyle bir yöntem e, tercih etmelisiniz. En azından ben böyle tercih ettim ve bunun böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Arkadaşlar yoğurt, peynir ve yağ sektörüne doğru hafiften bir kaymanız gerekiyor. Nasıl kaymanız gerekiyor arkadaşlar? Belli bir yoğurt formülü bulun. İşte atalarımızdan, dedelerimizden veya internette olan çok fazla yoğurt formülü var. Bu yoğurt formüllerinden birini elde edip ya da kendi formülünüzü deneyip bir damak tadınıza göre bir formül oluşturduktan sonra bunu insanların damak tadına göre ayarlayıp yoğurt satmaya başlayabilirsiniz. E burada kazancınız ne oluyor? Şu oluyor arkadaşlar. E, para kazanmak olarak ya yoğurt sütten çok para kazandırıyor gibi düşünmeyin. Burada ana temel husus şudur arkadaşlar. Yoğurt sattığınız zaman sizin perakende süt olarak sattığınız iki yüz litre ise bunun yanına yoğurdu eklediğinizde üç yüz veya dört yüz litre kadar süt işleyebiliyor olacaksınız. Ve burada da tabii kazancınız çok büyük olacak.
Ve şunu dediğinizi duyar gibiyim. Ya işte melez hayvanlardan süt alabiliyor musun? İşte aldığın sütler işe yarıyor mu? Ya da işte bu şekilde para kazanabiliyor musun melez hayvanlar? Arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim ihtiyacım olan tek şey müşteriyi elimde tutmak. Bir müşterim var ve bunu elimde tutuyorum. Bu müşteri düzenli olarak beni tercih ediyor. Şimdi benim ineklerim ortalama olarak yirmi litre süt verdiğini varsayıyorum ki on sekiz ila yirmi beş litre arasını çoğu hayvandan alabiliriz doğru bir beslemeyle. Şimdi benim hayvanım bu sütü sağlıyor bana. Doğru mu? Doğru. Melez hayvanlar bu sütü sağlıyor. E, bu sütü sağladıktan sonra ben e, perakende sütümü hangi fiyattan satıyorum? İnsanların e, normalde fabrikası alım fiyatı nedir işte? on dört lira ya da on beş lira gibi fiyatlardan alıyor. Ben otuz beş liradan sütümü sattığım zaman da aslında bunun iki katı kadar süt üretiyormuş gibi oluyorum. E bu da bana nasıl bir olanak sağlıyor? Benim yirmi litre veren e, şuradaki melez hayvanlarım kırk litre süt veriyormuş gibi oluyor bana kazanç olarak. E maliyet olarak da zaten maliyeti aşağı yukarı standartlarda dolaşıyor. E bu da ne oluyor? Günlük düzenli olarak kazanç hanenize ekleniyor. Şimdi kabataslak e, bir hesap yapmam, yapmak istiyorum. E, herhangi bir fabrika yemiyle çalıştığınızı varsayıyorum. Ve bu işte hayvanların günlük olarak altı kilogram ya da yedi kilogram bir fabrika yemi yedirdiğinizi hesap ediyoruz. E bunun yanında da ne hesap ediyoruz? İşte beş kilogram yonca, işte yirmi kilogram mısır silajı, e bunun yanına da iki kilogram mısır fleke gibi bir rasyon oluşturuyorsunuz. Ve bu rasyonun işte bölgesel farklılıklar ve fiyat farklılıkları olduğu için burada fiyat farkını sizlere söylemiyorum. Günlük kuru madde tüketimi hayvanına göre yüzde üç, yüzde üç buçuk civarında değişmekte beraber. E, hayvanlarınızı bu rasyonla beslemeye başladığınız zaman sizin cebinizden çıkan e, fiyat aşağı yukarı işte üç yüz lirayla, işte böl-, çok iyi bir bölgedeyseniz iki yüz liralara kadar düşebilir. Çok kötü bir bölgedeyseniz dört yüz liralara kadar e, çıkabilir. Bu ikisinin arasında bir fiyat oluyor. E ben yirmi litre ortalamayla süt aldığım bir hayvan e, günlük düzenli olarak bana otuz liradan satsan sütü altı yüz lira para kazandırıyor. Yani bir hayvandan üç yüz lira kazanıyormuşum gibi hesap yaparsanız ve bunun planlamasını çok güzel yaparsanız, e, kuru dönemini hesaba katarsanız, paranızı buna göre kenara koyarsanız süt hayvancılığı sizler için de karlı olacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hayırlı günler. Kolay gelsin.